Selamun aleyküm. Keyfe halukum? Nasılsınız? الدرس اليوم جميل ومهم ومفيد إن شاء الله. Bugün ders güzel, önemli ve faydalı inşallah. Bu arada kitap Arapça ne demek? Kitap demek. Kitap. Kalem Arapça ne demek? Kalem. Şimdi biz dedik ya, kitap Arapça kitap. Kitabım ne demek? Kitabi. Sadece ya harfi ekle. Kitabi. Benim kalemim zaten kalem Arapça kalem. Benim kalemim kalemi. O kadar basit ki. Ev. Ev ne demek Arapça? Beyt. Benim evim sen söyle. Beyti. Sadece ya harfi ekle. Beyti. Araba ne demek? Seyyara. Benim arabam seyyarati. Arkadaş ne demek? Sadik. Arkadaşım sadiki. Bu birinci ders. İkinci ders. Mesela bu kitap ne demek? Hâzel kitab. Bu araba, bu araba hâzihi seyyara. Ama hâza, hâzihi ne farkı var ki? Hâza yani bu ama erkek için. Hâzihi yani bu ama dişil için. Hocam nasıl bileceğim ki? Kalem erkek dişil nasıl bilebilirim ki? O kadar basit. Endişelenme, merak etme. Anahtar sana vereceğim şimdi. Bak, kalem erkek. Bu kalem hâzâ el kalem. Bu araba hâzihi es-seyyara. Es-seyyara dişil. Nereden bileceğim ki? Bu. Bak dinle lütfen. Es-seyyara ta marbuta ile bitiyor. Es-seyyara demek ki dişil. Mesela Fatıma, Aişe. Bak çünkü kızlar T ile ta marbuta ile bitiyor. Bu yüzden Aişe e, kız, Fatıma kız. Aynı Arapça. Mesela Ali başka örnek mesela ver.
Ee, mesela masa. Masa Arapça ne demek? Tavile. Erkek ya da kız. Yani dişil, dişil. O zaman bu masa Arapça ne demek? Hâzihi tavile. Tamam. Ev Arapça ne demek? Beyt. Erkek dişil. Evet doğru erkek. Ha, bu ev hâzel beyt. Kolay. İnşallah bu şekilde her zaman severek kalbimden devam edeceğiz inşallah dersler. Ve lütfen bu ders arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Onlar da faydalansın inşallah. Ve lütfen e, benim YouTube kanalıma abone olabilirsin. Neden? Çünkü yeni Arapça ders yaptığım zaman mesaj sana gelecek. Şükran. Ana uhibbukum. Ben sizi seviyorum. الدرس انتهى. Dersi bitti. Lakin senestemirru daimen inşallah. Ama her zaman devam edeceğiz inşallah. Arakum kariben inşallah. Yakında görüşürüz inşallah. Ali Gamal, İstanbul, Türkiye. Ma'as-salama.
Selamun aleyküm. Keyfe halukum? Nasılsınız? Merhaba sevgili arkadaşlarım. Artık yakında güzel bir şekilde Arapça konuşacaksınız inşallah. Uzun zamandır bu Arapça konuşturan kitap ve D V D beraber güzel bir planla çalıştım ve artık maşallah hazır. Bu D V D göstereceğim size. Bu D V D kitap ne varsa videolar yaptım. Ondan sonra aynı zamanda ses dosyalar yaptım. İnşallah bu Arapça konuşturan kitap ve D V D yani videolar içinde ve ses dosyalar içinde sayesinde çok yakında Araplar gibi Arapça konuşacaksınız inşallah. Ve bu arada siz bir şey anlamazsanız istediğin zaman bana sorabilirsin tabii ki. Ondan sonra önemli bir şey söyleyeceğim. Bunlar daha anlatmak istiyorum size. Şimdi bir örnek size göstereceğim. Sayfa altı gördüğün gibi ama e, bu kitap olarak bu şekilde görebiliyorsun ve tabii ki Son sayfalar sözlük gibi bütün fiiller, kitaptaki bütün fiiller var içinde. Aynı zamanda şimdi bu videolar nasıl oluyor göstereceğim. Mesela sayfa altı. Dakhala, yedhulu, udhul. Udhul beyteke biqadamike yumna. Kharaca, yakhrucu, ukhruc. أخرج من البيت مبكرا. أكل، يأكل، كل. أريد أن آكل لأني جوعان. وجد، يجد، جد. هل وجدت محفظتي؟ Ve tabii ki evde rahat bir şekilde izleyebilirsiniz ya da aynı video ama yaptım ses dosyalar olarak arabada dinleyebilirsiniz, araba kullanırken dinleyebilirsiniz, otobüsteyken dinleyebilirsiniz. Mesela maşallah bak e, bu ses dosyalar telefonla yükleyebilirsiniz, indirim yapabilirsiniz, yani indirebilirsiniz demek istedim. Ondan sonra zaten bu ses dosyalar sizin telefonunuzda. Sen mesela parkta oturuyorsun ya da otobüste kitap açıyorsun. Mesela sayfa yirmi, tabii ki dinliyorsun, tabii ki ses dosyalar, ses dosyalar. Rakiba, yerkabu, irkab, irkab seyyarata qabla en tetaakhar. İnşallah çok yakında bu kitap bittikten sonra güzel bir şekilde Arapça konuşacaksınız inşallah. Ve dediğim gibi bir şey anlamazsınız, her zaman bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hocam ben bunu anlamadım. Ya da istediğin zaman bana ulaşabilirsiniz tabii ki. Ve bu Arapça konuşturan kitap ve D V D beraber, yani videolar ve ses dosyalar, bunlar beraber herkesin alabilmek için uygun bir fiyatla satıyorum. yüz elli lira. Ondan sonra ben İstanbul'dayım. Eğer İstanbul'dasan elden size verebilirim tabii ki. Eğer Türkiye'de bütün Türkiye'yi B T T kargo ile size gönderebilirim. Ama eğer siz Türkiye'de değilseniz çok kolay. Onlar bu kitap B D F olarak ve video ses gönderebilir. Aynı zamanda video olarak sizin e-mailinize gönderebilirim. Çok kolay. Ondan sonra sizin bilgi, e, bilgisayarınızı rahat bir şekilde indirebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Ve ödemeyi banka hesabımı aşağıya gördüğünüz gibi Kuveyt Türk ve Vakfı Bank ve Garanti Banka. Ondan sonra siz ödeme yaptıktan sonra bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Hocam ben bunu kitap için, D V D için ödeme yaptım. Ondan sonra eğer Türkiye'desin zaten çok kolay size verebilirim. İstanbul'dayım zaten size verebilirim elden. Ya da Trabzon, Konya çok kolay e, adresinizi bana WhatsApp yazabilirsiniz. Ondan sonra ben kargo ile, yani bunlar kargo ile size gönderebilirim adresinize. Eğer Türkiye'de değilseniz çok kolay. Aynı zamanda sizin e-mailinizi bana yazabilirsiniz ve P D F kitap olarak ondan sonra video ve ses dosyaları size gönderebilirim. Ondan sonra bilgisayarda ya da telefonunuzda rahat bir şekilde indirebiliyorsunuz. Çok kolay. Ve bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk dört dokuz yüz on altı on yedi yetmiş yedi ve istediğin ulaşabilirsiniz. Instagram'da Ali Gamal, ismim Ali Gamal, yazarken Ali Gamal yazıyor. Ondan sonra Facebook'ta ve e-mail Ali Gamal, Ali Gamal yani Ali Gamal beş beş, kusura bakma bu İngilizce, Ali Gamal elli beş at gmail nokta com. Ana uhibbukum, ben sizi seviyorum. Arakum kariben inşallah. Yakında görüşürüz inşallah. Ali Gamal, İstanbul, Türkiye. Ma'as-salama.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء أحرف لغتي في أغنيتي من الألف إلى الياء. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. أحرف لغتي في أغنيتي من الألف إلى الياء. أحرف لغتي في أغنيتي من الألف إلى الياء.